Değerli izleyicilerim ve takipçilerim, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere patlıcan kapama tarifim var. Tam bir misafir yemeği ve iftar yemeği olduğunu söyleyebilirim. Elimde 500 gram kadar dana kuşbaşı eti var. Düdüklü tencerenin içerisinde bir süre haşlayacağım. Eğer kuzu eti kullanacaksanız bu işleme gerek kalmayacaktır. Dana etini mutlaka ön haşlamadan geçirmemiz gerekiyor. Et haşlanırken ben de bu arada diğer hazırlıkları tamamlayacağım. 1 kilogram patlıcana ihtiyacımız var. Şöyle videoda gösterdiğim şekilde alacalı soyarak hazırlıklarımızı yapmaya devam edelim. Sizlerle ilk defa bu videoyla karşılaşıyorsak ben Emel, size videolarımı, tariflerimi Antalya'dan hazırlıyorum. Sizler beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorumlar kısmında yazar mısınız? Ben de sizlerin varlığından haberdar olmuş olurum. İnce uzun olacak şekilde tuzlu suyun içerisine patlıcanları alıyorum. Bu şekilde kararmasını da önlemiş olacağız. Bir tane de orta boy patatesi halka halka doğrayalım. Öncelikle patatesleri kızartalım. Daha sonra patlıcanları kızartalım. Bu küçük püf noktalarını belirtmek istiyorum ki mutfakta ilk kez deneyen tecrübesiz arkadaşlarım da bu videoları izleyerek faydalansınlar, öğrensinler istiyorum. Kızarmış patatesleri havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağının içerisine aktarıyorum. Şimdi de patlıcanları kızartalım. Bu arada mutlaka etimizi de kontrol edelim. Arkalı önlü güzelce patlıcanları da kızartarak yine havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağının içerisine alıyorum. Şimdi başka bir tavanın içerisinde 4-5 yemek kaşığı kadar zeytinyağı alalım. Çok fazla yağ ihtiyacımız yok. Bir büyük boy yemeklik doğramış olduğumuz kuru soğanı kavuralım. 4-5 diş doğramış olduğum sarımsak ekliyorum. Et yemekleri ve patlıcan yemekleri sarımsağı sever. Bence sarımsağı mutlaka kullanın. Daha sonra bir tane kırmızı kapya biber, bir tane de yeşil biber ekliyorum. Hepsini bir arada yeniden kavuruyorum. Bir yemek kaşığı salçaya ihtiyacımız var. Domates ya da biber salçası hiç fark etmez. Evinizde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bir büyük boy domates ekliyorum. Domates hafif sulandıracaktır sosumuzu. Eğer sulanmazsa haşladığınız etin suyundan böyle 1-2 yemek kaşığı olacak şekilde aktarabilirsiniz. Ya da sıcak suyla kıvamını açabilirsiniz.
Sebzeleri alttan soteledikten sonra şimdi de haşlanmış olan etleri ekliyorum. Yemeğimizi lezzetlendirmek için baharatlarını kullanalım. Kimyon ve karabiber ekliyorum. Biraz kırmızı toz biber ekleyeceğim. Dilerseniz pul biber de kullanabilirsiniz. Ve yeteri miktarda tuz. Kullandığım tüm malzemeleri miktarıyla birlikte açıklamalar kısmında ekleyeceğim. Özellikle baharatları damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bu şekilde etimiz de kavruldu. Güveç kaplarına ihtiyacımız var ya da bu şekilde bir kase de kullanabilirsiniz. Kızartmış olduğumuz patlıcanları videoda gösterdiğim şekilde sıralayalım. Ortalama 6 tane patlıcan dilimi yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şu şekilde sıraladıktan sonra tabana bir tane kızartmış olduğumuz patates dilimini ekleyelim. Daha sonra kavurmuş olduğumuz eti ekleyelim. Etin üzerine tekrar bir dilim daha patates koyabilirsiniz ya da koymayabilirsiniz. Bu tercihi tamamen size bırakıyorum. Bu şekilde etle doldurduktan sonra şöyle hemen üzerlerini kapatıyorum. Çok lezzetli, özellikle görüntüsü çok şık bir yemek. Evet, bu şekilde tüm güveçlerimi hazırlıyorum. Dilerseniz bu şekilde güveçte pişirebilirsiniz ama iftar zamanı beni hiç uğraştırma Mucit Anne diyorsanız benim gibi yapın. Patlıcan kapamaları daha sonra bu şekilde ters çevirerek fırın kabının içerisine aktarın. Bir yemek kaşığı salçayla şöyle bir kase sıcak suyu açtırdım. Suyunu da ekliyorum. Çok fazla su kullanmamıza gerek yok bu aşamada. Rendelemiş olduğum kaşar peynirleriyle şöyle hemen yemeğimi taçlandıracağım. Bu tamamen tercihe kalmış. Maliyeti daha fazla arttırmak istemiyorsanız hiç gerek yok. Kaşar peynirsiz de gayet lezzetli bir yemek ortaya çıkacaktır. 180 derece alt üst ayarlı fırında yemeğimi pişiriyorum. Hepsi ön pişme işlemi yapıldığı için çok kısa bir süre içerisinde hazırlanıyor. Kaşar peyniri eridiği zaman tamamdır. Üzerine ince kıyılmış maydanoz serperek servis yapabilirsiniz. Yanında pilav bence olmazsa olmazıdır. Yoğurt ya da cacıkla da yemeğinizi taçlandırabilirsiniz. İşte patlıcan kapamamız hazır. Denerseniz lütfen soru, görüş ve önerilerinizi benimle paylaşın. Mucit Anne olarak beni takip etmeyi unutmayın. Pratik tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.